Benim pıtırcıklarım buradaymış. on birinci sınıflarımın gözümün nuru buradaymış. O zaman Kadir Hoca da burada. Ben Kadir Gümüş, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniniz son gaz devam ediyorum. Hümanizmden sonra klasizm. Şimdi hazırlık dönemi ve temeli nasıl? Yani bir akım nasıl doğdu? Bu akım nasıl doğdu? Arkadaşım, yer Fransa. Abo. Fransa'da arkadaşlar bir kargaşa başladı. Aa. Sonra arkadaşlar bu kargaşayı Kral on dördüncü Louis katı kurallar koydu. Katı kurallar koydu ve bu kargaşayı durdurdu. Ve arkadaşlar aa, bir bak daha kargaşa bitti. İşte bu edebiyata uyarlandı. Edebiyatta da bir kargaşa vardı. Kural yoktu. Edebiyata da kurallar kondu ve kargaşa engellendi. Orada da kuralları Fransız Akademisi, Fransız Akademisi bu kuralları koydu ve kargaşa engelledi. Ve böylece akım doğmuş oldu. Yani olay şu, devlet yönetiminde nasıl kurallarla birlikte her şey sağlandıysa edebiyatta da böyle sağlandı. O zaman anahtar kelimeleri akıl, sağduyu ve kuralcılık. Gördüğünüz gibi on yedinci yüzyılda Fransa'da doğdu. Demek ki klasizm budur arkadaşlar. Bakın özellikleri nelerdir? Hadi bakalım. Bir, eski Yunan ve Latin edebiyatı esas alınır. Aristo etkisi vardır. Yalnız anahtar kelimeni al lütfen. Eski Yunan ve Latin edebiyatı deyince aklına hümanizm de gelebilir. Burada olduğu gibi klasizm de gelebilir ya da parnasizm de gelebilir. Ama eski Yunan ve Latin edebiyatının yanında insan dersi hümanizm. Eski Yunan ve Latin edebiyatının yerine yanında katı kural, akıl, sağduyu derse klasizm. Akıl ve sağduyu anahtar kelimelerdir. Tamam mı? Anahtar kelimelerdir. Devam. Nesnel sanat esas alınır. Dur. Şimdi ben şöyle düşün. Günlük hayattan yapalım. Şimdi benim karşımda öğrencilerim var. Ben size kural koyuyorum. Koşma mı yazacaksınız? Kafiye şeması mutlaka A, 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 B, C, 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 B olacak. Mutlaka on bir hece ölçüsüyle yazılacak. Yazın lan dedim. Bitti. Klasiktir. Ve bu yüzden nesnellik hakimdir. Herkesinki demek ki bu kurallar kişiden kişiye değişmez. Herkesce aynıdır.
Zevk vererek eğitmek esastır. Dil ve biçimde mükemmellik amaçlanır. Mükemmel olacak. Çünkü kurallara göre bir şey ortaya çıkarttığım için ister istemez ne oluyor? Mükemmel oluyor. Ve insan değişmez, evrensel insani özelliklerle esas alınacak. Yani insanın bile bir kuralı var. Mesela yaşlılar eğilip büküldükleri için eserlerde yer almazlar. Çocuklar da insan tanımına uymuyorlar. Çünkü onların insan tanımında bir arkadaşa kural var. Atıyorum bir elini kaybetmişse ben onu eserimde anlatmıyorum. Çünkü kurala uymuyor. O zaman buna dikkat edelim. O zaman anahtar kelimeleri bir daha sayıyorum. Bir. Eski Yunan ve Latin edebiyatı var mı? Var. Akıl, sağduyu, kural, nesnel, bir eser biçimce mükemmel olacak. Geçmiş olsun. Bitti geçti gitti. Bu kadar basit klasik. Tamam mı? Geldi. Klasizmde etkilenen sanatçı kimler? Mallarmé, Corneille, Racine, Molière, La Fontaine, Boileau, Raburier, Pascal, Descartes, Bossuet, Fenelon, Madame Fayette ve Milton. Ben seni uğraştırmıyorum. Her zamanki gibi en sevdiğiniz yer, en sevdiğiniz yer olan kodlama bölümü. Bakın F. F'de Fenelon, Fayette. Madame Fayette. R. Racine tiyatroda. C. Corneille tiyatroda. L. La Fontaine gördüğünüz gibi tiyatroda. Bak yuvarlak içine alalım. Corneille, Racine en önemlilerini alıyorum. Tamam? En önemlilerini alıyorum. La Fontaine. Hadi bakayım. Fenelon, Fayette. Bak M'de de Molière ve Milton. Ama ben özellikle Molière. İşte arkadaşlar klasizm dediğiniz zaman aklınıza bunlar gelecek. Bu arada bak trajedi, komedi ve dram. Bunlar tiyatro türleri ya. Bak trajedi ve komedi kuralcıdır. Bunların ikisine de üç birlik kuralı vardır. Bu dramda yoktur. Bunların ikisi de beş perdeden oluşmak zorundadır. Dramda böyle bir şey yoktur. O zaman trajedi ve komedi klasizmin yansımasıdır. Zaten en büyük komedyen Molière de burada vardır. Demek ki Kodu Feracelim. Ferace hani böyle kıyafet ya. Fenelon Fayette. F. Racine. Evet. Corneille, La Fontaine, Molière. Türk edebiyatında da bunlardan etkilenenler etkilendi. Bakın. Mesela bana bakın. La Fontaine'den fabları çeviren Şinasi'dir. Molière'den Ahmet Vefik Paşa Molière'den çeviriler yapmıştır. Bir de direktör Ali Bey çeviriler yapmıştır. Fenelon'dan çeviri yapan da Yusuf Kamil Paşa'dır. Bunlar da otomatikmen direkt olarak çevirmiştir. Hadi bakayım. Klasiğimi kodluyoruz beraber kafamızda. Hazır mıyız? Güzel bir kodlama yapalım. bir. Feraceli. F. Fenelon Fayette. R. Racine. C. Corneille. L. La Fontaine. M. Molière. Bitti. Hikaye bu. Türk Edebiyatı'nda da dedim ya, Şinasi La Fontaine'den çeviri yaptığı için Ahmet Vefik Paşa ile Direktör Ali Bey Molière'den çeviri yaptı. Yusuf Kamil Paşa da Fenelon'dan çeviri yaptığı için bu akımdan etkilendi. O zaman günlük hayatta ben size kurallar koyuyorum. Bu kurallara göre şiir yazacaksınız diyorum. Hangi akımdan etkilendim arkadaşım? Söyle bana. Klasik akımından etkilendim. Şimdi romantizm. Arkadaşlar şunu bir anla. Romantizm klasizme karşı doğmuş bir akımdır. Şimdi arka planına geçelim. Hadi. Şimdi <clears throat> gençler, klasizm kuralcıdır. Mutlakiyetin yansımasıdır. Hükümdar on dördüncü yüzyıl kurallar koydu. Romantizm de buna karşılık özgürlüğün yansımasıdır. Şimdi hep beraber bakalım. İnsanların hepsi o dönemde Fransa'da özgür oldular mı? Çünkü klasizme karşı, klasizmin kurallarına karşı çıktı. Özgür oldular. Şimdi ben özgürüm. Murat'ı kafasına bir tane patlattım. Murat özgür. İlyas Hoca aşağı attı. İlyas Hoca arkadaşlar bir bacağı kırılmış bir şekilde toparlaya toparlaya çıktı. O da Can Köni'yi o arkadaşlar çatıdan aşağı attı. Onun üstüne de bayram attı. Şimdi herkes özgür olursa mutlu olmayız. O zaman özgürlük mutluluk getirmedi. Santimentalizm getirdi. Mutsuzluk getirdi. İçe kapanma getirdi. Ağlama getirdi. İşte romantizmin arka planı şudur. Klasizmin bütün kurallarına karşıyım. Klasizm ne dediyse tersini diyeceğim. Klasizmin katı kurallarına tepki olarak on sekizinci yüzyıl sonlarından on dokuzuncu yüzyıl başlarına kadar karşımıza ne yaptı? Çıktı. Hikaye bu. on dokuzuncu yüzyıl ortalarına kadar. Bak özellikleri. Klasizm ne dediyse karşı. Hep beraber bakalım. Şu tarafa klasisizm diyeceğim. Bu tarafa Romantizm diyeceğim. Şimdi bana bakın. Hep beraber bakalım. Burada özgürlük, hürriyet vardır. O zaman burada kurallar vardı. Burada arkadaşlar özgürlük var. O zaman bu özgürlüğün yansımasıdır. Ve akıl sağduyu vardı burada. Akıl sağduyu vardı burada. Burada duygular ve hayaller var. Ne derse tersini dedi. Eski Yunan ve Latin edebiyatı artık önemsenmez. Herkes milli. Bana ne lan eski Yunan Latin'den der. Ben kendi efsanelerime, halkıma döneceğim der. Eski Yunan Latin edebiyatı, hümanizm, klasizm Paris'te vardır. Eserlerde kahramanlıklarda kutuplar vardır. İyiler ya iyidir ya da kötüdür. Romanlar iyi kötü çatışması etrafında ne yapar? Gelişir. Her zaman iyiler kazanır, masallarda olduğu gibi. Yeni keşfedilen doğaya sığınır, duygu hayal ya, aşk, tabiat, ölüm konuları daha çok işlenir. Klasizmin kalıplaşmış felsefi dili yerine daha samimi bir dili vardır. Ve hatırladınız mı, ben size bir şey söylemiştim. Şuradan önce, hani bundan önceki slaytta. Trajedi, komedide üç birlik kuralı ve beş perdeden zorunlu olma yeri vardı. Ama dramda böyle bir şey yoktu. O zaman burada dram daha çok gelişti. Demek ki klasizmin tam tersinin romantizm olduğunu hep beraber gördük mü? Romantizmdir arkadaşlar. Romantizmdir. Unutmayın. Ve romantizmde duygu hayaller önemli ya. Sanatçı kendi kişiliğini gizlemez. Ne yapar? Eser içinde söyler. Mesela bir romanın içerisinde kendi kişiliğini, kendi görüşlerini, her şeyi roman içerisinde detaylı bir şekilde verir. Unutmayın. Şimdi bana bakın. Sınıftayım, öğrenciyim. Kurallar koydum. Buna göre şiir yazacaksınız dedim. Klasizm. Eğer ben sana dersem gözünü kapat. Hayal ettiğin ne varsa yaz dedim. Romantizm. Tamam mı? Demek ki klasizmle romantizmin hep beraber birbirine ne kadar zıt olduğunu anladık mı? Bence gayet güzel bir şekilde anladık. Peki öğretmenim, sanatçılar kimlerdir? Goethe, Schiller, Steele, Scott, Byron, Shelley, Keats, Pushkin, Pere. Bak ben bunu pis golcü sever diye kodluyorum. Bir, Pere, Pushkin, Schiller, Goethe, L. Lamartine, C. Chateaubriand, bak S bir daha Scott, V.
Victor Hugo. En büyüğü R. Jean-Jacques Rousseau. Bir daha söylüyorum. Pis golcü sever. Pis golcü sever. Bak. Pere Pushkin. Gördük Schiller. Arkadaşlar bir tane daha S var. Sukut. Goethe, Lamartine, Chateaubriand, Victor Hugo ve Jean-Jacques Rousseau. Türk Edebiyatı'nda da Namık Kemal, Ahmet Mithat, Recaizade Mahmud Ekrem, Abdülhamit Tarhan ve Sami Paşazade Sezai bu akımdan etkilendi. Bu arada büyük bir ipucu vereceğim size. Arkadaşlar, büyük roman hikayecilerden, büyük roman hikayecilerden Pere, Pushkin, Goethe ve Victor Hugo arkadaşlar romantizmden etkilenmiştir. Hugo, Goethe, Pere Pushkin, bunun dışındakilerin hepsi realisttir arkadaşlar. Hepsi realisttir. Şimdi biraz sonra realistlerde de sanatçıları göstereceğim. Bak, sanatçıları göstereceğim. Unutmayın. Pere, Pushkin, Goethe, Alexander Dumas Pere, Pere, Pushkin, Goethe ve Victor Hugo dışında bütün büyük romancılar realizmden etkilendiler. Şimdi iyi dinleyin. Bak, realizm. Arkadaşım, klasizm var mıydı? Vardı. Klasizme karşı çıkan akım nedir? Romantizm. <clears throat> Romantizme karşı çıkan akım da gerçekçilik, realizm, naturalizm ve parnasizm. Bunların alayının düşmanı kimdir derseniz romantizmdir. Hepsi gerçekçidir. Realizm bir tık gerçekçilik, naturalizm üç tık gerçekçilik, çok gerçekçilik, Parnasizm de şiirde gerçekçilik. Demek ki bunların hepsi gerçekçi. Ve bu romantizme tepki. Şimdi bilimde, deneyde gelişmeler oldu ya, bu da gözlemi ön plana aldı. Gözlem önemlidir dedi. Ve bilim önemli dedi. Pozitivizm. Yani dedik, hep beraber bakın. Ben şimdi size kurallar koydum. Bu kurallara göre şiir yazın dedim klasik. Gözünüzü kapatın, hayal ettiğiniz gibi şiir yazın dedim. Romantizm. Şimdi dedim ki sabahtan akşama kadar Murat'ı gözlemleyin. Murat'la İlyas Hoca'yı gözlemleyin. Ne gördüyseniz kafanızdan hiçbir şey eklemeden pıt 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 yazın dedim. O zaman realizm. Realizm budur işte. Gözlem önemli. Gerçeklik önemli. Gerçekleri yaz, kafandan bir şey ekleme. Bitti. Ama duygu hayalde romantizm kafamızdan etkiliyorduk. O zaman bana bakın. Şimdi hep beraber bakın.
Klasizmde akıl sağduyu, romantizmde duygu hayal, burada gerçekler var. Geldik. Tarafsızlık var. Çünkü romantizmde kafamdan geçen duygu hayallerimi anlatıyordum. Burada tarafsızlık var. O zaman ben nesnelim. Önemli olan şey nedir? Gözlem. Gördüğümü yazacağım. Ve sanatçı kişiliğini eserlerinde gizler. Eserini yansıtmaz ama romantizmde yansıtıyordu. Nesneldir. Romantizm özneldi. Bu nesnel. Yani burada neden sonuç ilişkisi var. Yani ben burada bilimselim. E gözlem olduğu için tasvir. Gözlem, gözde canlandırma önemlidir. Biçim güzelliği önemsenir. Geç. Sıradan insanlar da anlatılır. Çünkü gerçek hayat aynısını anlatıyorum. Ve yaşadığımız dünyayı esas alıyorum. Yaşadığım dünya merkezde gidiyorum. O zaman şimdi bak. Klasizmde kurallar, akıl sağduyu var. Romantizmde duygu hayaller var. Burada gerçekler var. Anahtar kelime. Çok güzel. Romantizm öznelde duygu hayaller. Burası nesnel. Burada tarafsızlık var. Sanatçı kişiliğini gizler, eserlerine yansıtmaz. Tasvir ön plandadır ve gözlem ön plandadır. Sürekli betimlemeler yaparak gözde canlandırılır. Çok kolay. Şimdi hadi bakalım. Klasizmde sanatçılar kimlerdi? Simbatçılar. Pardon, hümanizmde Simbatçılar. Klasizmde Feracelim, romantizmde psikolojisi sever vardı. Ve şöyle bir şeyimiz vardı romantizmde. Büyük romancılardan Victor Hugo, Goethe, Alexander Dumas Pere ve Pushkin vardı. Ve bunlar hariç aklına kim gelirse büyük romancıların hepsi realisttir. Ama aklına kim gelirse. Mesela Balzac realisttir. Stendhal realisttir. Steinbeck realisttir. Bak aklına kim gelirse. Tolstoy realisttir. Dostoyevski realisttir. Mesela ünlü hikayeci Maupassant realisttir. Çehov realisttir. Bak realisttir. Gogol realisttir. Evet, aklına gelen bütün mü? Ernest Hemingway realisttir. Bitti. O zaman şimdi sallamasyon söylüyor. Victor Hugo hangi akımdan etkilendi? Victor Hugo hangi akımdan etkilendi? Romantik. Evet. Tolstoy, Gogol ki hangi akımdan etkilendi? Realist. Değil mi? Pushkin, bak o romantiklerin içerisinde. Ama ben sana hiç duymadığın bir Charles Dickens dedim. Hangi akımdan? Aa, romancı. Direkt realist. Bak dikkat edin. Direkt realisttir. Anlaşıldı mı? Şimdi Hadi kodlamalara geçiyoruz. Bir. Arkadaşlar, hümanizmin kodlaması neydi? Duyamadım. Neydi hümanizmin kodlaması? Söyleyin bana. Simbatçılar. Klasizmin feraciliyim, romantizm psikoloji sever. Gençler, Hugo, Goethe, Pere, Pushkin dışındaki bütün sanatçılar da realisttir. Ya bütün sanatçılar derken büyük romancılar. Balzac, Stendhal, Flaubert, Dostoyevski, Tolstoy, Twain, Gogol, Charles Dickens, Ernest Hemingway, Daudet, Maupassant, Chekhov, Gorki. Bunlar hepsi realisttir. Türk edebiyatındaki sanatçıların, ünlü romancıların çoğu da realisttir. Reşat Mahmut Ekrem Araba Sevdası ilk realist romandır. Şiir de romantikti ama burada realisttir. Bir sanatçı birden çok akımdan etkilenebilir. Sampaşzade Sezai Sergüzeş'te, Navzade Nazım Karabük'te, Halis Ziya, Memduh Şevket Esendal, Reşat Nuri, Refik Halit Karay, Sait Faik Abası Yanık, Halide Edip adı var. Bunların hepsi nedir? Direkt olarak realist. Evet. O zaman şimdi ben sana diyorum. Kurallar koydum, git şiir yaz dedim. Klasizm. Bak, kurallar koydum, git şiir yaz dedim. Klasizm. Aklına gelenleri yaz, hayal ettiklerini yaz dedim. O zaman romantizm. Git gördüklerinin aynısını yaz dedim. O zaman realizm. Klasizme karşı romantizm çıktı, romantizme karşı realizm, gerçekçilik. Realizm de romantizme karşı, naturalizm de. Çünkü hepsi aynı dünyanın insanları. O da romantizme karşı, Parnasizm de romantizme karşı. O zaman seni daha fazla yormuyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Esen kalın gençler.